Murat Boz!
Gençler içki.
Oğlum elektrik süpürgesi yok mu lan?
Koyayım şunu elektrik süpürgesi alır mı ya?
Faraş lazım.
Gerçekten şans eseri club amına koyayım.
You've been so patient and I've been waiting.
<laughs> Ya am bu ne ya? Birincisini çekiyorduk daha ya.
Siftah yaptık, hadi hayırlı olsun.
Hızlı bir giriş.
Elini
Hızlı bir... Lan tablo benim değil miydi?
<laughs> Ya bir dur amına koyayım. Bir dur ya.
Sikiye bak.
Orospu çocuklar yardım etsenize, izliyor da yapıyorum, elinde ananas suyu var. Bir de nasıl bakıyor?
Duruşa baksana. Bunda yakınlaştırma var mı? Eşkal.
Ati bunları da almaz amına koyayım.
Olmamız gerekiyor.
Eşkal. Pipetle camları çeksene. Belki boğazına.
Bekle.
Büyük parçaları al.
Islak mendili var mı?
Islak mendil.
Islak mendil.
Islak değil mi amına?
Evet, ıslak zemini ıslak mendilese adam. Çözüm reis.
Şuraya bak. Oo, Umut direkt moda girdi.
Peki lezbiyen yiyişmeye yüz elli like gelir mi?
Aynen.
Bırak. Gel buraya. Elini
Bizde. Ama Baha karıdan çok kirli Hakan'a benzedi.
Beyler aklıma bir şey geldi.
Söyle.
Church gay.
Ne?
Gözünü ben de
I love Selena Gomez, okay?
Kan biraz içer misin? Biraz yes.
Okay.
Biraz.
Doruk Bey, video hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Vallahi çok güzel bir video oluyor şu anda. Gerçekten çok eğleniyoruz burada.
Abi sizin düşüncelerinizi alalım.
Gerçekten çok eğleniyorum. Gerçekten inanılmaz bir ortam.
Uzun zamandır bir işi bu kadar isteksiz yaptığını görmemiştim.
Gerçekten.
Bu video kaç izlenecek?
Prodüksiyon olsun şey olsun, ben bu videonun diyorum.
Ben Brezilya'dan geldim zaten.
Brezilya'da animatörsün sen herhalde.
Çekim, çekim için. Ben çekimler için Brezilya'dan.
Bir animatör animatör insanısın sen.
Abi ben animatör insanıyım. Beni Brezilya'dan getirttiniz. Sen zaten buralısın. Bunu sokakta bulduk bir tek.
Mezuniyet animatör.
Hı hı.
Brezilya'da kış şu an.
Evet öyle. Doğru.
Brezilya'da kış.
Kış.
Güney yarımküre.
Burada. Burada.
T Y T.
Burada.
T Y T.
T Y T. Burada yaz.
T Y T coğrafya.
Bir dön bakayım. Kanka ciddi bir gün YouTube için bunları yapacağını düşünüyor muydun?
Bir yıl ceza verdiler ya bize.
Feda olsun. Biz insanları eğlendirme, biz hizmet sektöründen insanlarız.
Sebebi vergiymiş lan.
Biz e, tamamen eğlence insanlarız.
Devlet vergisi hani şey yaptılar ya.
On numara, sen bir milyon hak ediyorsun.
Harbi.
Eray Bey, video hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ben gerçekten Atacan Alyakut'un şu an YouTube'daki en iyi YouTuber olduğunu düşünüyorum. Ve en az on milyon abone hak ettiğini düşünüyorum.
Amına koyayım, on milyon diyor, on milyon nerede?
Kasının güzel.
Hayal mi?
Hayal.
Değil de değil de.
Değil. Kardeş sen ne yapıyorsun?
Biz yaşıyoruz.
On numara. <laughs> Adamı nefes alıyor diyor, odadan kovdu amına koyayım. O da gidiyor amına koyayım.
Beyler ne kadar kaldı biliyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bayağı az kalmış lan.
Daha dört tane çektik zaten.
Kamera arkası kaldı abi.
Bir lambayı yak. Az şu lambayı yak.
Kanka.
Ne oldu lan? Da kullanırız ama. <laughs>
Oo, geç içeri, geç içeri. Tamamdır aga, süper.
Saat tam on iki yirmi yedi gibi kusacağım.
Tamam,
öyle hissediyorum.
Doğru.
Bir kere getireceğim, iki kere getireceğim. Müziğe rahat olun.
Tamam, sen garsonu çağırdığında oraya döneceğim, tamam mı? Başlattı mı?
I love Selena Gomez, okay?
Tamam, biraz içer misin?
Yes. Just let me tell you something, okay?
Oğlum,
Okay.
I'm okay.
Sıvı olduğundan değil. Bırak. Gel buraya. Elini...
Bundaki yalan
Kanka sen rahatlamışsın, ben seni anladım. Rahat bir adamsın sen.
İyisin iyisin.
İyi.
İyisin kanka. Adamsın ya, rahat. Rahatladın adamsın.
Gözüne gözüne. Bir dakika beyler. Pardon.
Hemen.
Pardon beyler.
Let's go.